Çok benzemiyor muyuz? Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Zeynep. Bugün bir başka favorilerim videosuyla karşınızdayım. Nisan ayı bitti ve Nisan favorilerimi çekeceğim. Nisan ayında beğendiğim, okuduğum, izlediğim, dinlediğim birkaç şey sizinle paylaşacağım. Çok fazla lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce ama şuradan Instagram'ımı takip ederseniz çok mutlu olurum. İsmim z.serdaro. Hesap böyle gözüküyor. Okay. Çok mersi. Evet, şimdi filmlerden başlamak istiyorum. Bu ay iki kategori dışında aslında çok böyle yaptığım bir şey olmadı. Nisan favorimde de o yüzden sadece bir tane film var. O da Everything Everywhere All at Once adlı film. Aslında bu filmi olabildiğince hiçbir şey anlatmadan önermek istiyorum ama çok basit bir şekilde anlatmam gerekirse çoklu evren, paralel evrenler, uzak doğu dövüş sanatları ve bu sene izlediğim en iyi işlerden biri ve Letterboxd'da da şu an sanırım hala en yüksek puanlı film. Anne problemleri, mommy issues'u çok güzel anlatıyor. Manyak bir deneyim. Ben ayın başı gibi falan gittim. Ben böyle oturdum hiçbir şey bilmeyerek. Sadece böyle hani paralel evren, bunun gibi bir şeyler olduğunu biliyorum. Oturdum ve kalktığım zaman aynı insan değildim. Bayağı iyi bir film. Kesinlikle önerilir. Film sindirmesi çok zor bir film. O yüzden herkese göre olduğunu düşünmüyorum. Ama çok zevkle izledim yani. Gerçekten bu uzun süredir izlediğim en bilim kurgu filmiydi ama bilim kurgu filmi gibi de değil de işte izleyince görürsünüz. Filmlerde Everything Everywhere All at Once'ı öneriyorum. Başka film çok izlemedim bu ay. Sırada dizilere geçelim. Dizilerde de yine benim çok uzun süredir beklediğim bir dizi var. Çok mutluyum o yüzden şu an bunu konuşabileceğim için. O da Heartstopper. <laughs> Heartstopper yani ne zaman geçen sene Ağustos'tan beri ben her favorilerimde bir ara bahsediyordum. Çünkü çizgi romanlarını okuyordum ve Heartstopper serisi Alice Oseman'dan, o zamandan artık kendisinin soy ismini hala <laughs> bilmiyorum. Çok çok tatlı bir seri ve dizisi çıktı. Etrafında olan controversy bilmiyorsanız da kitaplar şu an kese kağıdı içerisinde satılıyor. Çünkü bir LGBT kitabı. İki tane oğlan arasında Charlie ve Nick olan aşkı anlatıyor. 3 seri boyunca. Charlie okulundaki erkek lisesi galiba. Okulundaki tek açık gay insan ve bunun üzerine zorbalık görüyor. Nick'le de tanışıyorlar işte bir tane sıra arkadaşları. Bu kitap dizinin anlattığı şeyler aslında çok basit şeyler. Ancak ve ancak anlattığı şey o kadar önemli ki eğer diziyi, çizgi romanı sevmiyorsan, ki sevmeyebilirsin de, onlar sana göre yapılmamış. Yani bunlar sana değil. Emin ol. Bu hikaye, bu ikisinin arkadaş grubu ve yaşadıkları şeyi anlatmaları bu kitapla ve dizide insanlara büyük bir konfor, insanlara büyük bir rahatlık sağlıyor. Dizinin hani böyle TikTok'ta falan belki görmüşsünüzdür de çizgi romandan diziye sahneleri böyle yan yana koymuşlar. Bazı sahneler hani Tıpatıp aynı. Benziyorlar. Çok iyi bir adaptasyon olmuş yani. Alice Oseman'ın yaptığı, yarattığı her şey, elin değdiği her şey çok tatlı ve dizi de aynı şekilde. Oyuncular genel olarak çok nokta atışı olmuş. Yani bakın tek ama tek ekranda gördüğüm gay kişi Kurt Hummel'dı Glee'den ve şimdi buraya gelmiş olmamız ve böyle basit bir hikayeyi böyle tatlı bir şekilde anlatıyor olmaları çok güzel. Bunlara bir şey olursa, bunlara bir şey olursa benden bilin. Ve aynı zamanda Nick'in annesi Olivia Colman oynuyor. Nick'in annesini Olivia Colman benim annem. Olivia Colman benim annem. Başka bir hayatta benim annem de Olivia Colman. Evet anne. Beni şu an okuldan alıyorsun, eve gidiyoruz. Evet şu an bana yemek yapıyorsun. Evet şu an benimle kahve içiyorsun. Çünkü Olivia Colman benim annem. Ve evet yani genel olarak çok güzeldi. Kesinlikle <laughs> öneririm. Artık bu dizi hakkında ne kadar konuşabilirim bilmiyorum. O kadar tatlı bir diziydi ki çok beğendim. 8 bölüm Netflix'te var. Kesinlikle ama kesinlikle önerilir eğer böyle tatlı bir aşk hikayesi, lise aşk hikayesi izlemek istiyorsanız. Şimdi kitaplara geçmek istiyorum ama hani kitaplarda çok bir favorim yok. Çok bir favorim derken favorim yok bu ay. Bu ay ben birazcık gerçekten büyük bir mallık yapıp 6 kitap falan okuyordum bir ara. Aynı anda 6 kitap. İyi bir şey değil arkadaşlar. Önerilmez. Okuduğum, bitirdiğim tek bir kitap var. O Nietzsche'nin bir kitabı. Beynim sulandı Nietzsche'yi okurken ve kesinlikle önerilmez. Nietzsche'yi zorunda olmadığınız sürece okumayın. Bunu söyleyecek cesareti olan tek kişi benim. Evet bayağı iyi kafa açıyor ama ne uğruna. <laughs> Kitap, dizi ve filmlerde bu ay birazcık flop kaldım. Evet şimdi şarkılara geçelim. Şarkılarda bu ay çok fazla şarkı var. O yüzden hemen devam edelim. Şu an göstereceğim şarkıları ve daha fazlasını aşağıdaki Spotify çalma listemde bulabilirsiniz.
When you're the one that I've kept closest. Hi, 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 hi.
Somehow I can't move on, now you're gone. Saudade, saudade.
There goes my hero. Watch him as he goes.
I can't get you.
Evet, şarkılardan bu ay bu kadardı. Bu ay bu şarkıları ben gerçekten tekrar tekrar dinledim. Hani başka şarkı dinlemedim diyebilirim. Sözleri çok güzel ve Saudade Saudade Eurovision ayına giriyoruz arkadaşlar. Bu Eurovision videosu değil. Eurovision videosu gelecek. O video bu video değil. Neyse, şarkılardan da bu ay bu kadardı. Dediğim gibi hepsini aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi diğer kategorisine geçelim. Geçen ay diğer kategorisinde hiçbir şeyim yoktu neredeyse. Ama bu ay en çok diğer kategorisinde şeyim var. Bu ay sosyalleştiğim bir ay oldu. O yüzden kendimi bu konuda tebrik ediyorum. Bu ayın başında Ayrancı Antika Pazarı'na gittik birkaç arkadaşımla ve ben bayağı beğendim. 5 kere falan dolandık galiba. Ve ben ne aldım? Bak bunu da göstermeyi unuttum bir saniye. Sin bebeklerini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bratz. Ben birazcık bu... Şimdi bunu <laughs> açıklama. Ben biraz yakın zamanda bebek delisi oldum. Oyuncak bebek. Barbie'dir. Bratz'tir. Birazcık bunun tarihçesini anlatmam gerekirse Bratz çıkıyor ve Mattel, Barbie'nin olduğu bebek oyuncakçısı, satışları düşüyor. O yüzden Mattel de My Scene diye bir şey çıkartıyor. Bratz'in aynısı ama farklısı gibi düşünün. Ben bir My Scene bebeği buldum. Bunu ben 30 liraya buldum. Ve hani gerçek bir My Scene bebeği çünkü arkasında Mattel. <laughs> Ve bu ne diye soracaksınız. Bu da böyle <gasps> kafası çık. Evet. Çok mutluyum bunu bulduğuma. Evet, Ayrancı Antika Pazarı'ndan bunu buldum. Büyük bir şu an Bratz arayışı içerisindeyim ama Bratz'ler manyak pahalı. Dolaptan geçen gün baktım 400 lira falan satıyorlar. ODTÜ kampüsüne girdim ilk defa. Ve ODTÜ kampüsü çok güzeldi arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra Metro Market'e gittik bir ara. Metro Market <laughs> bizim buraya birazcık yakın. Ve Metro Market'e gitmemin sebebi TikTok'ta gördüm ki çok fazla vegan ve vejetaryen ürün var Metro Market'te. Ve evet vardı, katılıyorum. Mesela içli köfte aldım ve vejetaryen içli köfte, yani vegan içli köfte aldım. O da güzeldi. Ama ben falafel aldım, nohut köftesi. O çok güzeldi. Kesinlikle önerilir. Ve Metro Market kartı çıkarttım kendime. İlk defa yetişkin gibi hissettim. Çünkü eskiden annemle babamın vardı ve böyle kartı gösterip giriyorlardı işte. Çünkü üyelik gerektiriyor girmen için. Bayağı yetişkin gibi hissettim yani. Metro Market kartım var artık. Ardından bir önceki videomda gördüğünüz üzere şuradan izleyebileceğiniz Charlotte Cardin konserine gittim ve çok güzeldi, çok eğlendim. İstanbul'da bir kafe önereceğim. Guten Morgen Cafe diye bir yer var. Mesela lavantalı iced latte falan filan vardı. Yani değişik şeyleri var. Kesinlikle öneri Guten Morgen Cafe. Ve bir sürü aslında ünlü ve influencer falan da oraya gidiyor. O yüzden eğer influencer yakalamak istiyorsanız. Ben ilk gittiğimde Haziran'da gitmiştim arkadaşım Eda'yla. Moviegraph diye bir Twitter hesabı var. Kendisi bayağı sinefil biri. Onu da orada görmüştüm. İlk gittiğim zaman onu orada görmüştüm. Nisan ayında gittiğim zaman da biz tam çıkarken Instagram story'ime baktım ve Hey Tuğba, Eylül Bahar oradaydı.
Yani evet, influencer görmek istiyorsanız Guten Morgen kafeye gidin. Ve son olarak da 29 Nisan'da Dünya Dans Günü'nde Kuğu Gölü Balesi'ne gittim. Çok çok güzel, çok müthiş bir deneyimdi yani gerçekten. Devlet Opera binasını görmek de çok güzeldi. Ben sadece bir kere daha başka bir baleye gitmiştim İstanbul'da Uyuyan Güzel Balesi'ne. Ve bu kat be kat daha iyiydi yani. Evet, bu aylık bu kadar. Özür dilerim, birazcık kitap, dizi, film konusunda eksik kaldım. Ama umarım bir sonraki ay her kategoride böyle bir eşit bir şekilde öneri yapabileceğim şeyler olacak. Şimdilik bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve Instagram'ımda takip ederseniz. Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.